Merhabalar. Geçtiğimiz günlerde iş vesilesiyle gittiğim Orlando şehrine yaptığım 3 günlük seyahatten kalan notları sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. En son 2007 yılında gitmişim Orlando'ya. Fakat Orlando'dan Fort Lauderdale şehrine geçtiğimiz için çok fazla şehirde vakit geçirmemişiz. O yüzden aklımda kalan belki de tek şey havaalanındaki palmiye ağaçlarıymış. Onlar da aslında gerçek palmiye ağaçları değilmiş. Yani yapay ağaçlar. Her ne kadar palmiye ağaçları aklımda kalsa da bir taraftan havaalanının büyüklüğü, güzelliği, temizliği de aklımda yer edinmişti. Tabi aradan uzunca bir süre geçince, 18 yıl geçince havaalanını aynen umduğum gibi, yani zihnimde bıraktığım gibi bulmak aslında hoş oldu. Hoş bir sürpriz oldu. Yine bembeyaz, tertemiz, apaydınlık, üstü camlarla kaplı bir havaalanı ve çalışanları oldukça nazik, oldukça güler yüzlü. Bu özellikle dikkatimi çekti. Özellikle biz dönüş aşamasında güvenlikten geçerken bize olan nezaketleri gerçekten takdire şayandı. Her havaalanında buna rastlayamıyorsunuz. Neyse, gelelim biz seyahat detaylarına, Orlando hakkında sizinle paylaşmak istediğim notlara. 3 günlük bir iş seyahatiydi dediğim gibi, gündüzleri konferans vardı. Öğleden sonra ve akşamları aktiviteyle geçirmeye çalıştık. Konferansın olduğu otel dolu olduğu için en yakında bir otel, belki de yürüyüş mesafesi olarak haritadan gözüken bir otelden, daha doğrusu bir resorttan yer ayırdık. İş yerinden 4 kişiyle beraber seyahat edecektik. Haritada bu yerini bulduğumuz resort otele çok yakın gözüküyordu. Belki de en yakın otellerden birisiydi. Gerçekten oraya gerekirse zorda kalırsak yürürüz diye düşünmüştük. Yaklaşık bir 20-25 dakikalık bir yürüyüş mesafesindeydi bu resort. Fakat resortun her tarafının, dört bir tarafının duvarlarla kaplı olduğunu, yani herhangi bir şekilde resortun ana kapısının dışında herhangi bir yerinden çıkışın olmadığını öğrendiğimizde aslında büyük bir hayal kırıklığına uğradık diyebilirim. Neyse, resort'tan biraz söz edelim reklama girmeden. 4 ayrı bölgeden oluşan devasa bir resort. Her bölgede en az 7-8 tane bina bulunuyor. Yani bu aslında bizim istediğimiz, tercih ettiğimiz bir durum değildi. Biz çünkü bir otelde konaklamayı düşünüyorduk. Yani niyetimiz bir yerde akşamları yatabileceğimiz, dinlenebileceğimiz bir yer olsun. Onun dışında herhangi bir aktivitesiyle, havuzuyla vesairesiyle aslında çok ilgilenmiyorduk işin doğrusu. Check-in dediğimiz, yani otele giriş esnasında otel görevlisinin bana işte resortumuz şu kadar büyüklükte, bu kadar binadan oluşan, içinde kendi servisi bulunan bir büyük bir alan deyince biraz jeton düştü bende.
Daha da ilginç tarafı dördümüzü, yani dört ayrı iş arkadaşımızı hep ayrı bölgelere koydular. Neyse ki benim kaldığım bina giriş alanına çok yakındı ve toplu hareket edeceğimiz için bu benim için çok büyük bir avantaj oldu. Fakat bu şekilde ayrı yerlerde olmamız ister istemez belli noktalarda belli şeylere beraber yapmamıza engel oldu diyebiliriz. Neyse, otelden söz ettikten sonra biraz yolculuktan söz edelim. Biz yolculuk sonrasında oraya vardığımızda araç kiralamak mı yoksa Uber tutmak mı mantıklı diye düşünüyorduk. Aklımızda yani Uber tutmak tabii ki hani uygun olabilir diye düşünüyorduk. Fakat bir yandan da çok makul araç kiralama fiyatları vardı. Bundan dolayı da araç kiralamayı düşünsek mi dedik ama Uber araç kiralamanın çok daha avantajlı bir alternatif olduğu için Uber ve Lyft denen araçları kullanmayı tercih ettik. Hatta uzunca bir süre sonra bu kadar fazla Uber ve Lyft kullandığım için buna dair de bir küçük bir bölüm çekmeyi düşünüyorum. Uber Lyft izlenimleri diye bunu da ayrı bir bölüm olarak kaydetmeyi düşünüyorum. Tekrar gelelim resort'a. Resort oldukça temiz. Orlando ve Florida yazın sıcak olduğu için galiba pek tercih edilmiyordu çünkü çok uygun fiyatlara biz otel odaları bulmuştuk. Hatta iç arkadaşlarımızdan bazıları içinde 2 hatta 3 yatağın bulunduğu, iç içe odaların bulunduğu suite denen odalar tuttular. Çok oldukça uygun fiyatlara, normal şartlarda Florida gibi bir yerde bu rakamların çok üstünde olabilir. Odanın içinde çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, kısacası uzun seyahatlerde konaklarken her ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz bir ortam bulunuyor. Aynı zamanda devre mülk uygulaması da var bu resortta. Timeshare olarak da geçiyor. Yani senenin belli bir döneminde insanların kaldıkları, dönüşümlü olarak aynı odayı kullandıkları bir yer. Resort'un içinden çıkmadan da aslında ciddi anlamda belki de bir haftalık tatilinizi çok rahat yapabilirsiniz. Çünkü içinde her türlü imkan mevcut. Hani bir restoranından marketine, onun dışında yapılabilecek aktivitelere kadar hemen hemen her şey mevcuttu. Tabii bizim için dediğim gibi yani seyahat amaçlı böyle bir yere gelen bir grup için resort aslında çok mantıklı değil. Evet, şimdi gelelim Orlando'da neler yaptığımıza, isterseniz bundan biraz söz edelim. Öncelikle seyahatimiz boyunca çok güzel bir havayla karşılaştık. Her ne kadar öncesinde hava durumu bize yağmurlu ve kapalı bir hava gibi görünse de ilk günün dışında hemen hemen hiç yağmur yağmadı diyebiliriz. Söylediğim tarihler Haziran ayının son günleri, Temmuz başı. Bulunduğumuz yer hem Disney World'a hem de Universal Studios'a çok yakın olduğu için tam anlamıyla turistik bir bölge. Aileyle yapılabileceğiniz tonlarca aktivite var.
Yani bu yukarıda az önce saydığım hani Disney World ve Universal Studios gibi parklara girmek istemezseniz bile çok fazla alternatifiniz var bu bölgede. Biz de iş arkadaşlarımızla yapabileceğimiz aktivitelere odaklandık. İlk yaptığımız aktivite belki Florida gibi bir yerde çok tercih edilen bir aktivite olmasa da Escape Room denen aktiviteydi. İlk gün hava yağmurlu olacağını düşünerek böyle bir aktiviteyi uygun görmüştük ki isabet de oldu. 60 dakikayı güzel bir şekilde bir grup halinde geçirmek isterseniz bu harika bir deneyim olabilir. Biz Escapeology isimli bir escape room isimli bir mekana gittik. İçinde 3 tane oda vardı iç içe. Neyse ki 5 kişi kafa kafaya vererek buradan çıkmayı başardık. Bu ipuçlarını çözmeyi başardık vaktimiz dolmadan. Bu bizim için güzel bir deneyim oldu. İkinci aktivite biraz daha yerel insanların tavsiyesiyle gerçekleştirdiğimiz, biraz daha Florida'yı hissetme babında Disney Springs denen bir bölgeye gittik. Yani Orlando'ya gelmişken hani buralarda ne yapabiliriz diye etrafa sorup soruşturuyorduk konferans boyunca. Bize burayı tavsiye ettiler. Biz tam olarak ne olduğunu anlayamadık. Haritadan baktığımızda böyle bir alışveriş mekanlarının olduğu sokaklar gibi geldi. Fakat Disney Springs aslında küçük bir kasaba büyüklüğünde açık havada bir alışveriş merkezi gibi düşünülebilir. Şimdi yine az önce söz ettiğim hani araç kiralama mı Uber mi meselesinde mesela buraya Uber'le gitmek çok mantıklıydı. Çünkü varış noktası olarak Uber bize 3 farklı yer gösteriyordu. Biz bunlardan birine gittik ve dönüşümüzü başka bir yerden yaptık. Ama araç kiralama durumunda olsaydık aracımızı bıraktığımız yere geri dönmemiz gerekecekti. Bu da ciddi bir yürüyüş anlamına geliyor. Çünkü mekan çok büyük. Şimdi Disney Springs'te neler var? Biraz bunlardan söz edelim. Öncelikle güvenlikten geçiyorsunuz girebilmek için. Ciddi anlamda üzerinizi arıyorlar. Hatta benim elimde bir çanta olduğu için çantanın içini dışını çıkarttılar. Tek tek hani beni altımı üstüme kemerlerimi çıkardılar, ceplerimi boşalttırdılar. Ciddi anlamda aradılar. Bu anlamda güvenli bir ortam. Ünlü markaların mağazaları var. Açık hava konserlerine denk geldik. İşte Disney, Lego, Star Wars gibi ünlü firmaların kendi ürünlerini pazarladıkları, sattıkları, gösterdikleri farklı uygulamaların, aktivitelerin olduğu mağazaları vardı. Kocaman bir M&M marka şekerlemenin olduğu bir dükkan karşımıza geldi. Onlarca restoran var, yürüyüş yolları var, içinden suların geçtiği köprüler var. Yani açıkçası böyle size farklı bir deneyim yaşatan farklı bir ortam Disney Springs. Az önce hani Florida'da yazları çok tercih edilmiyor demiştim ya, aslında bu sözümü neredeyse geri almama sebep olabilir Disney Springs. Çünkü gerçekten çok kalabalıktı. Sokakta yürürken insanlara çarpıyordunuz adeta.
Disney World'a veya dediğim az önce bahsettiğim böyle pahalı mekanlara gidemeyenlere az da olsa bir tecrübe yaşamanızı, yani Disney tecrübesi yaşamanızı sağlayan bir ortam, bir alternatif diye düşünüyorum ben bu mekanı. Burada devasa bir gemi şeklinde olan bir restoranda yemek yedik. Paddlefish isminde bir restorandı burası. Buraya kadar gelmişken yerel bir lezzet tadalım dedik ve Florida'nın Grouper isminde bir balığı varmış. Onu denedik. Balığın tadı, sunumu gayet güzeldi. Fakat ufak bir porsiyona ciddi bir ücret verdik. Bunu da dikkatinize sunuyorum. Özellikle de bu restorana girebilmek için, yani yer alabilmek için, masa tutabilmek için bir saat beklediğimizi de belirtmeliyim. Son gün, yani üçüncü gün aktivitesi olarak da Florida'da malum her yer göl, her yer su. Biz her ne kadar hani Orlando Central Florida olarak geçse de, yani böyle hani deniz kenarı olmasa da etrafta netice itibariyle oldukça hem yapay hem doğal göller var. Biz de bir su aktivitesi yapalım dedik. Suda bir kayak aktivitesi veya farklı bir aktivite olabilir dedik. Hemen bulunduğumuz yere yakın bir yerde water sports, yani su sporları imkanları sunan bir mekan vardı. Biz buraya girdik ve Brian Lake ismini taşıyan bu gölün hemen yanında bulunan Paradise Cove Water Sports isimli mekanda su sporları yapabildik. Yine dediğim gibi hani yarım saatlik, bir saatlik seçenekleri var. Yapacağınız aktiviteler gruba göre değişebilir. Hani küçük bir grupsa belki bot kiralamak uygun olmayabilir. Ama yine de yarım saatlik bir su sporu aktivitesi böyle bir mekanda güzel bir alternatif olabilir diye söz etmek istiyorum. Evet, bunun dışında genel olarak Orlando'ya dair izlenimlerim, yani her ne kadar sıcak bir dönemde gitmiş de olsak hava sıcaklığı aslında beklenenin çok altındaydı. Nem olduğunu söyleyebiliriz. Nemden dolayı mesela kaldığımız otelin balkonlarında veya merdivenlerinde suların biriktiğini gördük nemden dolayı. Çok ciddi bir sulama sistemleri vardı bulunduğumuz otelin, sürekli hani yeşilliği muhafaza etmek için sürekli su sulama sistemleri çalışıyordu. Onun dışında çok fazla kertenkeleye rastladık. Biliyorsunuz Florida'da özellikle sürüngen canlılar, timsah ve daha tehlikeli canlılar da mevcut ve bunlar çok olmadık yerlerde karşınıza çıkabiliyor. Biz böyle bir şeyle karşılaşmadık. Ama genel itibarıyla Orlando hani gerçekten Amerika'nın önemli seyahat merkezlerinden bir tanesi, turistik merkezlerinden bir tanesi. Eğer sizler de yolunuz Orlando'ya düşerse, özellikle bu söylediğim mekanlara giderseniz belki sizler de bu aktiviteleri yapmayı düşünebilirsiniz diyerek bu bölümü burada noktalayalım.